Merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir resim videosu çekeceğim. Aslında biraz garip olacak ama neyse. Hadi başlayalım. Böyle. İşte ben buraya Rubinquik'i yaptım. Şurada da bir şey yazıyor, Rubin abi için okuyacağım şimdi. Rubin abi yüzünü hiç göstermediğin için rastgele yaptım. Yazdım buraya. Gördüğünüz gibi böyle yaptım. Abone Rubin XXX'de 5000 like. Saplanan tarak yazıyor XXX'de. Burada ne yazıyor? Burada da headshot yazıyor. Neden yazdığımı bilmiyorum. Tost olabilir. 10.000 like. Ve ben. Hırr, senin nasıl Rubin'den fazla abonen olur? Ve sinirliyim. Tost da böyle baby fan yazdım. Sıradaki. Burada gördüğünüz gibi Rubin tosta gidiyor. Bakalım ne yapacak. Ay, bekleyin şimdi. Ve bam. Bu Rubin. Bu da tost olabilir. Ve son. Oh, iyi olmuş. Yazdım buraya. Rubin artık böyle. Tost olabilir burada ağlıyor. <laughs> Burada da abone ve like atmayı unutma. Ve zil butonuna basın. Görüşürüz arkadaşlar. Bye.